Selamlar babuşlar, hepiniz hoş geldiniz. Smiland'ın muhtemelen final bölümüyle sizlerin karşısındayım. Geçtiğimiz bölümlerde Smiland'da birçok keşif yapmayı başarmış ve insanlığın seviyesini gitgide yukarılara taşımıştık. Hatta ve hatta yavaştan uzay bilimine bile merak salmaya başlamışlardı. Muhtemelen bu bölümde uzay gemisi yapımını öğrenecekler ve dünyanın sonu isimli felaket senaryomuz gerçekleştiğinde dünyadan gemiye binerek uzaklaşacaklar ve yaşayacak yeni diyarlar arayacaklar. Biz canlı yayın esnasında Endless modunda, sonsuz modda birçok yeni keşifler yaptık. Bu keşiflerin verdiği bilgiler ışığında ben size yeni bölümü yayınlayacağım. Yani daha profesyonel bir video izleyeceksiniz diğerlerine nazaran. Daha hızlı bir şekilde gelişeceğiz ve size oyunun finalini göstermeye çalışacağım. Bu arada canlı yayında Endless modunda oynadığımız macera Samed Güngör Live kanalına gelecek. Haberiniz olsun. Kartlar kısmından Samed Güngör Live kanalına ulaşabilirsiniz efendim. Videoya güzel bir beğeni atarsanız çok çok sevinirim. Simmiland serisinden sonra yerini aratmayacak güzel bir oyunu oynamaya çalışacağım. Şimdi klasikte oyunumuza başlayalım. Bu arada hala kanala abone değilseniz sağ alt köşedeki logodan abone olarak siz de ailemize katılmayı ihmal etmeyin. Efendim ben şuraya kuruyorum insanlığı ama daha önce bir base infomuzu açalım bakalım. Base infoyu açamıyoruz. Önce bir dilekleri açalım. Sonrasında keşiflerimizi bir açalım, bir kenara koyalım. Bunlar bizim gözümüzün önünde duracak şeyler. Sonrasında title infoyu açalım. Bunu da şöyle alabildiğim kadar alta koyacağım. Ne kadar sıcak, ne kadar yaşamaya elverişli onu öğrenelim. Şöyle bir base'imizi atarak işe başlayalım. Ve base infomuzu da kenara açalım. İlk iş evcil hayvan istiyorlar. Pekala, evcil hayvanımız var ama ilk önem arz eden şeyin evcil hayvan olduğuna emin misiniz? Bence ilk önem arz eden nokta plant. Çünkü plantleri kullanarak bir şeyler yapacaksınız. Beraberinde ağaca da ihtiyacımız var. Şu sağ tarafa minik bir ağaçlandırma çalışması uygulayacağım. Çünkü ne kadar fazla ağacım olursa benim için o kadar iyi. Efendim neler yapabiliriz biliyor musunuz? Tavukla alakalı keşif yapabilirler ama ben yani keşif kartını tavuğa harcamaktan yana taraftar değilim. Üstelik 40 puan harcıyor. 40 puanı hiç harcamaktan yana taraftar değilim. Birazcık isteklerinin değişmesini bekleyeceğim. Çünkü şu an clay deposit yapacak yerim yok. Ama bir yandan acıkacaklardı. Acıkacakları için şey yapmak da istemiyorum. Ne yapabilirler acaba ya? Ağaç kartı lazım bize.
Baltayı bir keşfedelim. Şu sample kartını tavukta mı kullanalım? Neyde kullanalım arkadaş? Bu çocuklar aç kalacak şimdi. Bir parça twig ve bir parça odun aldılar ama aç kalacaklar. Şurası bir ormanlık alan olsun. Burası ormanlık alan olduktan sonra isteklerini yerine getirmediğimin farkındayım ama aç karınlarını doyurmalarına ihtiyacım var. Bu yüzden bir berries yapsınlar. Sağdan soldan bir berries toplasınlar. Oo, bir de yavrulamaya başladılar. Allah'ım. Şuradan umarım koyun çıkar. Güzel. Koyun ihtiyacımızı karşıladık. Bir de yağmura ihtiyaçları var. Şu kenara minik bir yağmur yağdırırsak muhtemelen işlerimiz daha yolunda gidecektir. Güzel, işlerimiz yolunda gidiyor. Yağmur yağdı. Misler gibi su kaynağımız oluştu. O su kaynağını da alıp eve götürecekler. Elemanların susuzluk durumu falan var mı bilmiyorum. Bu arada ben yeni yeni şeyler öğrendim. Thunder kartımız yok maalesef. Ben yeni yeni şeyler öğrendim. Hayvancılığı da bir keşfetsinler. Kaktüs mü istiyorsunuz? Kaktüs buraya gelmez mi? Yok, bu bramble. Tavukların sayısını biraz arttıralım. Madem elimizde hayvan kartı var, tavukların sayısını arttıralım. Bunlarla bir şeyler yapmaya çalışalım ve o bok işime yarayacak kardeş. Şuradan şeyi de araştıralım. Farmı da araştıralım. Hayvancılık için çalışmaya başladılar zaten. Şimdi önce bir kaktüs isteklerini yerine getirelim. Bu kaktüs değil ki, palmiye ağacı. Ulan kaktüs çölde olmaz mı? Ben çöle yönelik çalışıyorum zaten. Neyse, buradan da kokonat elde ediyorlar en azından. Bir mineral atalım şuraya. Sonra bu minerali işlemeyi öğrensinler. Pickaxe'i öğrensinler. Ondan sonra pickaxe ve axe yapmaya çalışalım. Pickaxe ve axe yapabilmek için de muhtemelen şeyi simple'lamam gerekecek şunu. Güneş istiyorlar. Tamam, gün ışığını şöyle şu adaya uygulayalım. Ve keşif istiyorlar. Ben size keşif için şu an ne yapabilirim? Botu keşfedin diyebilirim sadece. Hadi botu keşfetsinler bakalım. Simple kartı lazım arkadaşlar. Simple kartı olmadan şu an hiçbir şey yapamam. Bunları yapabilmem için simple kartına ihtiyacım var, bunları işleyebilmem için. Elime hiç güzel kartlar gelmiyor ya. Hiç güzel kartlar gelmiyor gerçekten. Plant falan da yok. Sandstone yapalım. Sandstone'dan şöyle bir cam işlemeyi öğrenelim diyecektim. Öğrenemedik. Tamam. Elma ağacı geldi. Güzel. Bir elma ağacı daha alalım yanına. Gayet iyi. Berries alalım. En azından karınlarını doyurabilsinler. Ve balıkçılığı keşfettirelim kendilerine. Ama hala simple kartı yok. Yani şu şeyden ilk kayayı elde edemeden hiçbir şey yapamayacaklar. Simple kartlarına ihtiyacım var. Sample kartlarına. Şuraya bir rüzgar estirelim.
Minik bir rüzgar essin oradan. Minik bir rüzgar daha gerekli anlaşılan. Şu minik rüzgarlar esmeye devam etsin. Açlık ihtiyaçlarını giderebilmek için hala buraya beri atmaya ihtiyaç duyuyorum. Ve şurada bir şeye ihtiyaçları var. Yağmura ihtiyaçları var. Sandığımdan daha zor olacak galiba. Hayvancılıktan yumurta elde etmeye başlasanıza. Yani yumurta elde etmeye başlamak için çok mu erken? Hiçbir şey keşfedemiyor muyuz? Evet, run out food farkındayım. Elma ağaçları falan var da sample'lamak lazım bunları. Bunları sample'lamadan hiçbir şeye yaramaz. Ay. Ama oraya atmayacaktım. Neyse ha. Şuradan bir sample'layın bakayım. Bıçağı da keşfedeceğiz. Bir saniye. Şuradan bıçağı da bir keşfedelim. Umarım koyun gelir. Teşekkür ederim. Koyun iyidir. Koyun iyidir. 1000 puan yapmamaya çalışacağız. Çünkü 1000 puan yaptığımız zaman kilise yapımına girişiyorlar ve kilise yapımına girişmeleri bizim pek işimize gelmez. Çünkü keşiflerini yavaşlatıyormuş elemanların. Onu öğrendim. Keşiflerini yavaşlattığı için pek bu işe girişmeyeceğiz. Ve açlıktan öldü birileri. Bunun sebebi belli aslında yani. Şu ağaçlar falan verimli bir şekilde işlenemedi. Dur, birazcık puan istemeyen şeylerden yapalım. Şuradan clay mineralini çıkaralım. Clay'ler lazım olacak bize ileride. Clay'lerden inspectleyecek bir şeyimiz var mı? Hayır, şu an inspectleyecek bir şeyimiz yok. Tavuğun biri açlıktan mı öldü? Ha, bıçakla öldürdüler tavuğu. Evladım tavuğu öldürmeyin be. İşinize yarar lan. Willow tree. Aa, plant yok, bir şey yok. Şuraya bir dağ atalım mı ya? Petrol çıktı. Ama daha petrolü işleyecek kadar akıllı değiller. Abi gereken materyaller gerekli zamanda gelmiyor. Şu an bizim sıkıntımız bu. Clay'den bir şeyler üretiliyor mu? Ha, odundan kömür üretiliyor ve benim şimşeğe ihtiyacım var. Herifler henüz ateşi keşfedemedi. Ateşi. Abi ateşi keşfeder misiniz ayıp olmazsa? Toksik berries. Oğlum toksik berries'i öğrenseler neye yarar? Ateşi keşfettiremedim adamlara. Arkadaşlar adamlar daha ateşi keşfedemedi. Niye biliyor musunuz? Çünkü yıldırım çakmadı. Lan koyunu niye öldürdün? Neyse, shipping well yapıp deri yapmayı öğrenin oradan. Oradan deri yaptıktan sonra bir yolunu bulur sizi bir şekilde şey yaparız. Allah'ım deriyi şey yaptılar. Kuş tüyü dur. Kuş tüyünden de yazıyı keşfedeceğiz. Keşfedemeyiz. Ateş yok daha. Beyler hiç yardımcı olmuyorsunuz ama ya.
Abi ateşi keşfetmeme yardımcı olabilir mi birileri? Buraya ne geldi? Bramble geldi. Buraya ağaç atsak ne geliyor? Normal pine tree geliyor. Mineral atsak ne geliyor buraya? Ice block. Kardeş hayvanları kesmeseniz keşke. Ya bir şey diyeceğim. Oğlum hayvanları kesiyorsunuz da ateş yok lan. Ya insanları uzaya göndereceğiz dedik. Ateş yok arkadaşlar elimizde. Ateş yok, ateş ateş. Ice bloklardan falan bir şeyler çıkıyor. Inspectlenebilecek hiçbir şey yok galiba şu an. Filtrelizer. Filtrelize ve yazıyı keşfettik arkadaşlar. Filtreleme ve yazıyı keşfettik. Ama ateş yok. Ateş yok oğlum ya. Ağlayayım mı? Beyler. Hiç çabalamıyorsunuz ama. Ama böyle olmaz kanka, hiç çabalamıyorsunuz ya. Abi ne ore deposit'i işleyebiliyorum ne başka bir şeyi. Yel değirmenini keşfedelim bari. Ulan yer değirmenini falan keşfettik de arkadaşlar ateş yok. Ne olur ateşi bulun ne olur. Aa, bir saniye, bu arada puan harcamam gerekiyor. İnsanlara bakamıyorken insan sayısını arttırmak ne kadar mantıklı? Abi Thunder ha? Ha? Ulan nihayet be. Buralar ateşi keşfedin ne olur. Abi agam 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 şey yapmayın. Abi bir saniye bir saniye bir saniye bir saniye. Şuraya bir plant at. Şuraya iron ore at. Lazım olacak. Hemen şu clothing'i şey yap. İnanç puanının çok artmaması lazım. Başka ne yapabiliriz? Kimse Thunder istemiyor. İsteyen mi varmış? Eyvah. Yani meteor bekleyeceğiz. Meteor bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Birazdan kilise inşa edecekler. Sonsuz puanım olacak ama bu benim isteyeceğim bir şey değil.
Şuraya bir gün ışığı ver. Desert mi oldu her taraf? Şuraya bir daha ver. Abi yapma ya. Yani kiliseyi yapmayaydık. Neyse en azından birazcık gelişmeye çalışsınlar. Kartlar hiç iyi gelmedi arkadaşlar. Yani dakika 11 ben ateşi daha yeni keşfettim. Dakika 11 ben ateşi daha yeni keşfediyorum. Inspectlenebilecek bir şey var mı? IQ'larını 120'nin üzerine çıkardığımda direkt şey yapacağım zaten. Hah, sudan cooking pot. Cooking pot'u yapın. 3 IQ yükseldiler bu sayede. Aa, şuraya bir yağmur alabilir miyim? Şuraya bir yağmur alabilir miyim? Aa, bir saniye. Tropik iklim mi? Çünkü tropik iklimde işimize yarayan şeyler olabilir. Ne veriyor tropik iklim? Clay veriyordu. Şu ortadaki iklim ne onu bilmiyorum. Clay'e ihtiyacım var mı benim o kadar? Ya da şunları sample'lamaya ihtiyacım var mı? Sample'layın bari fazladan buğday gelsin. Elma ağacını ve odunu sample'layabilirim. Hala şey sıkıntıları var. Yiyecek sıkıntıları var. Toxic berries'i sample'layabilirim. Agam şu an her şey çok kısıtlı. Ya bu kadar rüzgar kartı işime yaramaz. Umarım hayvan olarak koyun verir. Ayı mı? Lan var ya Allah'tan öldürme kartım var ya. Bak bak. Şimdi ayıya birkaç sample atıyoruz. Dünya kadar şey geliyor. Dünya kadar et geliyor baba. Var mı bir sample daha? At buna sample'ı. Cooking pot'tan dünyanın yemeği gelecek şimdi. Koyun ver bana ya da dur. Chicken baba. En güzeli tavuk. En güzeli. Mineralleri yerleştir. Abicim mineral işlemeyi hala öğrenemedik mi biz? Güzel bak, cooking pot'tan pişmiş tavuk falan filan çıkıyor. Güzel. Yemek pişiriyoruz bir yandan. O çok güzel. Hah. Plant. Şimdi şuraya bir dik bakayım. Herb geldi. Herb'den bir medikali keşfet. 105 IQ. Burada toxic berries var. Dursun. Şuraya bir yere bir rüzgar essin. Dur yerdeki materyalleri toplasınlar. Biraz insan atayım mı mekana?
Biraz insan atayım. Biraz hayvan atayım. Ne olur ayı gelmesin. Hah, koyun geldi. Süper. Sandstone'ları işlediler mi? Çünkü buradan camı keşfetmem lazım. Hammer. Tamam. Camı keşfetmeyi umut ediyordum ama bu da bir şey. Şuraya birazcık yağmur. Biraz daha yağmur. Şey keşfedilebilir. Bir yarık daha açıp volkan lav yapabiliriz. Şurada petrol var da petrolü daha işleyemezler. Elemanlar petrolün ne olduğundan habersiz. Neyse, daha fazla bir şey vermeyelim ellerine. Elemanlar önce bir gelişsinler. Sonra meteor yiyecekler tabi. Abi meteor yediklerinde şurada bir yerde hayat devam etsin istiyorum. Bu yüzden şey yapacağım. Şu Discovery ağacını bir kapat. Şöyle bir yukarı koy. Abi bir şekilde ora meteor yediğinde buradaki canlı hayat devam etsin istiyorum. Bu yüzden şuraları bir yeşillendireceğim. Bulabiliyorsanız şuradan demir bulmaya devam edin. Burayı da ağaçlandır iyice. Elma ağaçları falan filan. Neyi sample'layabilirim? Sample'layabileceğim pek fazla bir şey yok, öyle değil mi? Yani sample kartı dursun. Clay var mı ortada yeterince? Ha, bir saniye, kömürü de keşfetmeleri gerekiyor. Şimdi onun için bana ayrı bir ağaç grubu lazım olacak. Burada ne oluyor? Bramble mı oluyor? Bir yere şöyle tek bir tane ağaç atmam lazım benim. Nasıl yapacağım onu? Etraftaki yemeği bir toplayın lan. Şuradan da alın size herb. Abi buğdaydan un yapıyorlar misler gibi. Şu an elimde ne keşif şeyim var ne başka bir şeyim var. Şu an sadece hayatlarını idame ettiriyorlar. Ama 13 kişilik nüfusları var. Gayet güzel. Ben bu bölüme final dedim de sanırım finalle uzaktan yakından alakası olmayacak ya. Aslanlar ortalığı bir toplayın.
Köşeye bir yere yağsın yağmur. Umarım koyun gelir. Güzel. Hayvancılığa devam. Hayvancılığa devam. Koyun gelirse iyi. Ağaç gelmesi lazım. Ağaç gelmiyor. Thunder kartı bize lazım. Çünkü kömürü keşfedeceğiz. İnsanlar burada bir iyice çalışsınlar. Wind'i satalım. İki tane Thunder var. Abi bir tane ağaç dikmem lazım. Sonra o ağacı yakmam lazım. Benim yapmam gereken şey bu. Rüzgarla yağmur dursun. İki tane yağmur, iki tane gök şey var. İki tane güneş var. Oğlum artık şey lan. Inspect. Inspectlenebilecek pek bir şey kalmamış ortalıkta. Güzel vallahi, adamlar hayatlarını sürdürüyorlar şu an. Hayatlarını idame ettiriyorlar da. Mesele hayatlarını idame ettirmeleri değil, yeni teknolojiler bulmaları. Abi sample'ı kullanalım o zaman. Ağaçta kullan sample'ı. Efendime söyleyeyim. Başka nerede kullanabilirsin? Herb'de kullanmışsın. Ağaçta kullanmaya devam et sample'ı. The Colonist başarımını kazandım. Ne alaka? Koloni mi kurdum ben sağa sola? Üf, ateşi keşfettiremiyorum adamlara ya. İnanılmaz. Bir deprem daha alayım şuraya. Ha. Volkan oluştu. Güzel. Güzel. Şurada smelting'i keşfettiler. Gayet nice. Ama bunun üzerine teknoloji katabilmek için buraya meteor atmam lazım. Abi burada merkez. Merkeze meteor mu atılır ya? Dur köşesine bir yere atayım madem. Abi umarım patlamazlar. Umarım çok büyük patlamazlar. Çok büyük patladılar bu arada. Bir yağmur ver şuraya. Yağmur ver. Yağmur ver de kullanılabilecek bir alan olsun. Dur. Şimdi her şey kontrolüm altında değil. Elbette değil. Metal işlemeyi bir öğren. Hala ağaç gelmedi bak. Hala ağaç gelmedi.
Hayvancılık faaliyetlerine tekrardan başlayın. Hah, bir saniye. Abi şu köşeye ağacı dik. Ağacın üstüne tandırı at. Şunu bir inspektle. Hah. Şu şey ya, kömür mömür yapmayı bir öğrenin abi. Güzel, şuradaki tarlalara falan dokunulmamış vaziyette gayet iyi. Şu ortalığa da bir yağmur. Dur dur dur. 1000 fate olmamalı. 1000 fate olursa yanarız. 1000 fate olursa bitiyor oyun. Şimdi yiyecek ihtiyaçlarını karşılayabilmek için şunlara bir plant. Bramble değil. Seaweed. Buralarda bir şey oluyor muydu bilmiyorum. Elma ağacı dikmeye devam. Aha, şunu sample'layıp sülfürü alalım. Burada da Willow Tree. Willow Tree'lerden şey çıkıyordu. Abi işini garantiye al. Oraya hayvan at. Dur, şeyi kullanmayacağız şimdi. Hastalığı da yaymayacağız şu an. Bana şimdi bilim kartı lazım. Şimdi de bilim kartı gelmiyor. O kadar harika ki. Şimdi de bilim kartı gelmiyor. Şuraları bir dal bir ısıtalım. Ekinler bozulmayacak şekilde ısıtaydık iyiydi ama olduğu kadar. Oğlum buradan muz vermiyor muydu ya? Bir yerden muz veriyordu diye hatırlıyorum ben. Mineral. Abi altın geldi şeyle beraber. Bir saniye. Ağaçlar. Apple Tree'ye devam. Puan çok fazla birikiyor. Bir meteor daha atacağım ama meteoru insanların üstüne atmayacağım. Kenara bir yere atacağım şöyle. O meteor da kara parçası oluşturacak burada. Yep. Üzerine bir yağmur. Alevi söndürsün. Abiciğim ağaç dikmeye devam. Hah, nihayet inspect geldi. Petrolü işlemeye başlayabiliyoruz. Başka bir şey işlenmeye başlanabiliyor mu? Gold'u işlemeye başlayabiliyoruz. Abi hayır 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 hayır. O 1000 olmamalı, 1000 olmamalı, 1000 olmamalı. Ulan her şey puan veriyor. Puan vermeyen ne var? Abi 1000 olacak. Hayır, 1000 olmasın.
Arkadaşlar lütfen 1000 olmamalı o. Neyi harcayacağımı şaşırdım ya. Şuradan şey ver. Inspect ver çabuk çabuk çabuk. Hah, cam cam, tamam cam. Plant. Beyler 1000 olmasın. Abi 1000 oldu. Dur. Bir şey inşa etmeden. Abi faith artmasın artık ne olur. Faith artarsa yapamayız ama. Hastalığı sal. Oğlum inşallah hastalığı tedavi edebilirler. Şimşek çaktır. Ağaç dik. Hastalığı atlatacak şeyleri yok mu bunların ya? Abi bütün insanlık ölürse, ki ölecek muhtemelen. Hastalıktan dolayı bütün insanlık ölürse biz insanlığı tekrardan şeye sahip miyiz? İnsanlığı tekrardan canlandıracak şeylere sahip miyiz? Dur, keşif yaptık. Belki bütün insanlar ölmeden kurtulabiliriz. Belki. Oğlum attığımız rüzgarların haddi. Hayır hayır, gelmesin artık, hayır. Ha bak, istemediğiniz şeyler yapıyorum. Lütfen 1000 olmasın. Gunpowder'ı da araştırdık. 165 IQ'ları var artık. Ama bütün insanlık ölecek hastalıktan. Onu ne yapacağız? Son adam da ölecek birazdan. Abi bütün insanlığı yine hastalıkla öldürdün mü? Ya abi inanç çok fazla yükseliyor. Ona ben nasıl engel olacağım bilmiyorum ya. Elime istediğim kartlar da gelmedi. Ve en nihayetinde bu bölüm final bölümü olamadı. Yine patladık, yine patladık. Her neyse babuşlar, izlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Umarım izlediğiniz videodan keyif almışsınızdır. Şu kart shop'a gireceğim. Thunder gelmedi ya. Ateşi keşfedemedik oğlum. O kadar fazla kart var ki ateşi keşfetmeye zaman kalmadı. Bu arada aşağı yukarı bütün kartlara sahipmişiz ha. Hadi mineralleri de alalım. Ondan sonra güneşi ve rain'i de alalım. Bir tek şey kaldı. Wind kaldı. 245 kart. Bütün kartlara sahibiz de elimize gerekli kartın gelmesi gerek. Gerekli kart gelmezse bir halt yapamayız. Her neyse, izlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Umarım keyif almışsınızdır. Sonraki videolarda görüşmek üzere babuşlar. Bay bay.